Geçen işte Hekimoğlu İsmail'in anlatıyorum size, bana hep küpür geliyor. Bir de baktık, yaşlı başlı abimiz kalkmış ne diyor? Ben diyor Yahudileşme Temayülü kitabını, İslamoğlu'nun bu kitabını çok beğenirim diyor. Halbuki o kitapta ne var? Bütün dört mezhebin alimlerini Yahudiliğe meyletti diye iftira var. Mesela işte onu incelemiyor, etmiyor, millete bunu gençlere tavsiye eder gibi konuşuyor. Ben bunları görüyorum, size kürsüye taşıyorum. Ölene kadar konuştuğum sürece ne yanlışlar varsa bunu paylaşırım sizle. İster inanırsınız, ister inanmazsınız, kimi dinlersiniz, kime uyarsınız, onlar beni alakadar etmez. Görevimiz tebliğdir. Hidayet yaratmak Allah'a aittir. Ben kimseyi konuştuklarımın doğru olduğuna inandırmak zorunda değilim. Allah bana İslam'a göre böyle bir sorumluluk vermedi. İcabında bana oğlum da inanmayabilir, anam da inanmayabilir. Bu beni alakadar etmiyor. Allah'ın bana verdiği vazife doğru bildiğini doğruyu söyledim mi? Ben bu vazifeyi yaptıktan sonra senin beni sevmen, sevmemen, inanman, inanmaman hiç beni alakadar etmiyor. Ben ahirete gideceğim, ben şimdi kabirin cevabının hesabını bakıyorum. Ben kabirde ne cevap vereceğim? Ben ilmimin zekatını vermek zorundayım. E madem hoca olmuşuk, ne anlatacağız millet? Hoca mı soğutacağız? Biz bunu yapıyoruz. Ama millet dedikodu peşinde. Öyle dedi, böyle dedi, şuna şunu demek istedi, buna bunu demek istedi. Ben siyasetten anlamam dedim size. Benim derdim particilik, pırtıcılık değil. Efendi Hazretleri derdi, parti çakal demektir, of lügatında derdi. Benim öyle çakallarla bilmem nelerle işim yok. Particilik bölücülüktür. Ondan sonra millet birbirine düşman oluyor, karı koca düşman oluyor, ana baba düşman oluyor. İslam'da böyle bir şeylerle uğraşmak yok. Biz siz biz siyaset üstüyüz. Partilerden ne işimiz var? Biz ehli sünnet itikadını korumakla görevliyiz. Müslüman ne yapacağını tabii rey verilecek. Efendi babamız Ali Haydar Efendi Hazretleri rey vermeyen en kötüye vermiş olur buyurduğu için fetva, rey mutlaka verilmek durumundadır. E Müslüman da ehli sünnet üzere ne yapacağını bilen insana derler. Burada kimsenin ikaza ihtiyacı olmaması gerekiyor. Ama bizim derdimiz ne şimdi? Biz bu kadar ilim konuşuyoruz burada. Gidiyorlar bütün bu ilimleri sulandırmak için ne yapıyorlar? Diyorlar ki Cübbeli Hoca şunu demek istedi, bunu demek istedi. Lütfen bırakın da ne demek istediğimi ben anlatayım. Yorum yapmayın. Biz doğruyu söylüyoruz ama bize inanılmıyor. Sonra faturalar faturalar acı çıkıyor. Ne oldu Ali Kalkancı olayı? Şurada tekke açtı o herif. Ve burada ben senelerce bağırdım. Kadın cemaatler buralar doluyordu. on bin kadın geliyordu buralara. Ben diyordum ki buna dikkat edin. Irz düşmanlığı olur, para işleri olur, karı işleri olur, bu adama gitmeyin. Kadınlar geliyordu benimle mücadele etmeye. Çarşaflılar, şunlar bunlar. Sen niye bunun aleyhine konuşuyorsun? Ne diyorlardı bana? Sanki ben orada adam tekke açmış da ben onu çekemiyormuş. Ya o benim ekranım mı? Adam Fatiha'yı doğru okuyamıyor.
Burada geliyordu işte efendim, Cuma'da, hutbede, şurada burada dinleme. Ondan sonra geliyordu bana efendim, sen niye benim aleyhime konuşuyorsun bilmem ne. Muhatap bile almadım yani. Ama bu milleti uyardım, yine benim hakkımda ne çıkarttılar? Bu kıskançlık yapıyor dediler. Şimdi ne oldu? O zaman ne oldu? Bak yirmi sekiz Şubat'ın patlamasına aktörlerden biri oldu. Şimdi uyuşturucular, uyuşturucular, koca fabrikalar yakalanmış, aranıyormuş bilmem. E adamda yok bir şey. Ben sana diyorum ki bu adam yanlış. Milletvekilleri bile ona gitti. Buraya bana gelmezler. Oraya gidiyorlardı. Şu anda en yüksek makamdakiler hep oraya gidiyorlardı. Onu ziyarete ha? Şuraya da geliyorlardı, arabalarla kornaları çalıp da geçip gidiyorlardı şu kapıdan. Ben bu fakir burada duruyorum Allah'ın izniyle. Ben ehli sünnet olarak konuşuyorum. Cahilliğin lüzumu yok. En yüksek noktalara geliyorlar, okuyorlar okuyorlar, bilmem ne oluyorlar. Hakkı batıldan ayıramıyorlar. Doğruyu yanlışı seçemiyorlar. Hakka hizmete gelemiyorlar. Batılda gidiyorlar. Ben yine doğruları söylüyorum. Bak yine doğruları söylüyorum. Ben Mustafa İslamoğlu'nun şahsına hakaret etmiyorum. Ben kendisine, bana diyorlar şöyle demişsin, böyle demişsin, dedikleri lafı bile şimdi nakletmiyorum. Çünkü nakledersem demiş gibi olurum haşa. Ben kimsenin şahsına kötü bir tabir kullanmıyorum. Ama yanlış itikadi noktaları var. Bunu söylüyorum. Ama şimdi nereye çevirmeye çalışıyorlar? İşte efendim hocanın şöyle derdi var, böyle derdi var. Müslümanların aleyhine konuşuyor, şunun aleyhine konuşuyor. Yahu kardeşim, adam benim peygamberimin hakkında sallallahu aleyhi ve sellem faziletine dair Şifa-i Şerif'te geçen hadisleri inkar ediyor. Kalkıyor diyor ki peygamberi çok methetmişler, aşırıya gitmişler. O kadar da büyük değil diyor. Ben şimdi bu, bu, bu kadar peygamberin hatası var diyor. Ben bunu söylüyorum. Yani adam peygamberin hakkında konuşuyor. Ben bunu duyuruyorum, suçlu oluyorum. Yani sen onun hakkında konuşulmasına tahammül edemiyorsun da ben peygamberimin hakkında konuşulmasına nasıl tahammül edeceğim? Ben İmam-ı Azam'a Yahudi'ye meyletmiş deme nasıl tahammül edeceğim? Ben Ehli Beyt'e, kadınlara ters ilişki yapardı Ehli Beyt diyene nasıl tahammül edeceğim? Hazreti Ali'lere, Hasanlara, Hüseyinlere, kadınlara ters ilişkiye bunlar cevaz veriyor Ehli Beyt diyene nasıl tahammül edeceğim? Ben bu doğruları söyleyeceğim kardeşim. Sen ne dersen de. Ama ondan sonra deme ki Cübbeli Hoca'nın derdi başka. Derdi İslam, derdi ehli sünnettir. Başka bir derdim yoktur. Müşteri aramıyorum kendime. Satışa çıkmadım.